Günaydın.
Günaydın.
Dün gece kaldığımız petrolden çıktık yola Elmalı'ya doğru.
Benzinlikte kaldık akşam. Sağ olsunlar ee, rica ettik, kabul ettiler.
Mükemmel bir hava var. Böyle hafif esiyor, çok serin tatlı bir esinti. Yollar çok güzel. Ve sabahın bu saatinde tabii ki boş. Gönül rahatlığıyla seyahat ediyoruz şimdi Elmalı'ya doğru.
Hava çok güzel. Tam bir bisikletçi havası.
Elmalı'ya varabilirsek ee, biraz dinlenip oradan Göğbeli'ne çıkmayı planlıyoruz. Göğbeli'nde bir gece kaldıktan sonra da Fethiye. Hedefimiz Fethiye.
Şimdi Elmalı'ya doğru gidiyoruz bakalım tırmanabilirsek eğer Elmalı'yı. Bugün tırmanırız ama oradan da Göğbeli'ne geçme hedefimiz var ama herhalde Elmalı'da bir, bir saat falan mola veririz. Çünkü dik bir yokuş, altmış kilometrelik, altmış beş kilometrelik bir yokuş. Ortalama yüzde altı eğimle. Gidiyoruz bakalım.
Yana yakıla su arıyorduk.
Yusuf koş.
Karşımıza bu harika çeşme çıktı.
Yusuf koş.
Soğuk mu?
Böyle bir soğuk yok.
Gerçekten.
Çak çiviyi gel. Mıh.
Of of. Şimdi var ya kana kana ne içeriz ya.
Bak bana.
Hadi bakalım. Oh, afiyet olsun. Dostum.
Yusuf mıh mıh.
beş kilometredir.
Bu suyu var ya.
Burada da bir havuz yapmışlar. Sanırım
Hadi yüzelim.
yangınlar için, helikopterin su alması için mi artık yoksa
Bak seni termosa koysak ısıtmaz ısıtmaz o kadar.
sulama için mi bilemiyorum ama neyse. Susuzluğumu gidereyim ben de bir an önce. Sonra devam.
Buz gibi. Harika lan su. Vallahi acayip güzel. Şu an çok mutlu oldum. beş kilometredir yokuş çıkıyorduk değil mi? Yanlış mı? Abi bu suya ihtiyacımız vardı. sekiz. Biraz önce yol kenarında bir ceylan ve yavrusunu gördüm. Hemen onları kaçırmadan, ürkütmeden bir video çekeyim dedim ama tabii ben de panikledim kaçacaklar diye. Ee, fotoğrafta kalmış ee, telefon. Bastım, fotoğraf çekti. Tabii videoya, videoya döndürünceye kadar da hayvanlar kaçtı. Umarım fotoğraf iyi çıkmıştır. Henüz bakmadım. Fotoğrafı koyacağım. Nadir de olsa ülkemizde bu tür hayvanları görmek ne kadar güzel. Yine bir çeşme başı. Nerede sıkıştıysak hemen orada e, bu çeşmeler imdadımıza yetişti. Susuzluğumuzu giderdik. Üstelik sular buz gibi, <laughs> çok güzel. E, her ne kadar e, şu an güneş bizi çok fazla yakmıyorsa da bu yayla yolunda serin serin geliyoruz ama susuzluk tabii ayrı bir olay. Şimdi burada bir mola vereceğiz. E, hatta bir kahve içeceğiz. Sonra yine yola devam. Şu an şu an yokuş çıkıyorum. Acayip bir kafa rüzgarı var aynı zamanda. Eh, yokuş değil de bu rüzgar bizi bitiriyor. Bisiklet resmen bir sağa bir sola yalpalıyor. Ee, kamerada çıkıyor mu bilmiyorum ama şimdi şöyle neredeydim ha? Şuraya çıktıktan sonra şöyle gideceğiz. Ondan sonra bir zikzak yapacağız. Şöyle geleceğiz. Buradan artık Elmalı'ya doğru ee, devam edeceğiz. Muhtemelen şurada şuradan sonra yokuş bitiyor. O boğazda. Ardından Umut ediyoruz ki düz yollar ya da işte iniş başlıyor. <laughs> Tek umudumuz bu. Kilometrelerdir yokuş çıkıyoruz. Biraz yorulduk. Finike'den Elmalı'ya yokuş tamamlayınca hemen karşımıza bir çeşme çıktı. Orada bir hayvan barınağı gördüm. Yavru köpekler var. O kadar sevimliler ki şunlara bakın. İçerisi karanlık. Nasıl görünüyor bilmiyorum. Gel. Gel. Açığa çıkınca rüzgar biraz arttı. Şu an direkt kafa rüzgarı var. Yokuşu bitirdik ama rüzgar bitmedi. Rüzgardan bisiklet süremiyoruz. Durmak zorunda kaldım. Yolun dışına attı beni. Ben de durdum, yoksa düşecektim yani. Acayip bir rüzgar var. Ve daha Elmalı'ya Elmalı'ya yirmi yirmi beş kilometre falan var. Bu rüzgarda nasıl gideceğiz acaba? Hakan dikkat et.
Gitmiyor, gitmiyor lan. Deli rüzgar var, gitmiyor.
Acayip.
Evet, şu anda resmen çakıldık kaldık, bir yere gidemiyoruz yani. Resmen fırtınanın ortasındayız yani Yusuf. Elmalı'ya varamadık. Düz yolda, düz yolda gidemiyoruz. Çok enteresan.
Fırtınaya yakalandık, fırtınaya.
Evet, şuna bak ya. Resmen fırtınaya yakalandık.
Yolumuza bu güzel manzaralar eşliğinde devam ediyoruz. Rüzgar etkisini biraz kaybetti. Ama yine ara ara şiddetli esiyor.
Elmalı'ya girdik sonunda. Şimdi caddede ilerliyoruz. Öğretmen evini bulacağız. Benim bir tanıdığım vardı. Market işleten Rıza abi. Onu bulabilirsek kalacak yer konusunda ondan yardım isteyeceğiz. Ayrıca. Tabii öğretmen evinde yer yoksa.